Saatim, kara gözlü saatim, ak yüzün yüz yuvarlak. Uyanınca erkenden ilk işim sana bakmak. Geç mi kaldım okula, sen olmasan bilemem. Saati benim gibi senden öğrenir annem. Ben daha uykudayken sen çın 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 edersin. Kalk artık yeter uyku, 7'ye geldim dersin. 12'yi çalarken gösterirsin öğleyi. Sanki dersin bize sen, işte öğle yemeği. Yarı gece olunca 24'ü gelirsin. Bir gün süre yolunu sevinçle bitirirsin. Sonra gene bir deyip başlarsın yeni güne. Durmadan yorulmadan işlersin döne döne. Sana benzerim ben de, bıkmadan çalışırım. Vaktinde iş yapmaya küçükten alışığım.